اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على رسولنا محمد ومقري القران مع محبه جناب حقا hamd ederiz. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'ı da selam ederiz. Kur'an-ı Kerim'i okuyan, okutan, seven, yaşayıp yaşatan her kimse onlara da salat ederiz diyor İmam Cezeri. Bu dua ile, onun duasıyla başlıyoruz efendim. Ümmet izleyenlerimiz bugün Naziat Suresinden okumaya devam edeceğiz. Tabi bir süre sonra e, tecvidi gözden geçireceğiz. Bu sefer tecvidli okuyacağız. Zaten tecvidli okuyoruz. Harflerin tecvidini bitirdik. Kelimelerin, cümlelerin tecvidini yapıyoruz. Kelime cümle arasındaki e, durumların da tecvidini de göreceğiz. Tabi bu arada bu bittikten sonra talim bitmiş olacak. Bu sefer kıraata başlayacağız. Yani demiştik ya daha önce maharic huruf harflerin çıktığı yeri öğreneceğiz. Onu öğrendik. Sıfat huruf onları öğrendik. Tasi huruf, tasi hurufu harf olarak yaptık. Daha önceki derslerimizden göreceksiniz. Ee, şimdi talim yapıyoruz. Neden talimle tecvidi yer Namazımız evvela bir okuduğumuz sureler, ayet-i düzgün sayı olsun diye düşündük. Bir de e, yarışmaya girecekler var, imtihana girecekler var. Onlar da düşünerek, onlar zaten tezbit bilgileri var. Bu hafızlar da daha önce tezbit bilgilerini almışlar. O nedenle böyle bir değişiklik yaptık. Talim bildikten sonra, tecvid, ondan sonra kıraat. Kıraat, işin altıncı e, noktası. Ve orada e ee, makamada yer vereceğiz. Onunla ilgili bilgi vereceğiz zamanı geldikten. Evet, şimdi okumaya başlıyoruz. Hafız Muhammed başla bakalım. Euzü billahi mineş şeytanir recim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا Aynı biraz daha belirle. غَرْ غَرْ diye oku. وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا وَالسَّابِحَاتِ سَبْحًا Daha, evet. daha ağır oku böyle yavaş yavaş duraklarda durunca nefes alacağız. Onu nasıl okumaya başlayacağız? Bu okuma en ağır okuyuş. Bir de talim olduğu için talimde ifrat vardır. Harfleri fazla fazla üzerine duracağız ki yerleşmiş olsunlar. Yapışan harfler var, yanaşan harfler var. O nedenle biraz daha ağır ağır yeni okuyanlar var tabii. Onlar da göz önüne bulundurarak evet daha ağır okumaya çalışıyoruz. فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا يوم ترجف الراجفه تتبعها الرادفه قلوب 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 Yakulubiyel <laughs> meizun ve jifan. Hazda aruku. <ağır> evet. Em <laughs> bi ya, ya ne diyoruz? Ya değil, ye. Ya. Yakulu e, değil, yakulun. Evet. Ye ya ince çünkü. يقولون أئنا لمردودون في الحافرة لا رأي بله بالله لمر يحكم لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة Ne hay ne ne bu harf biliyorsunuz e, okumada güçlük çekilir ama öğrenince tabii ki normale döner. E, yani nahira <laughs> dediğiniz zaman ha <laughs> okunmuş olur. Ondan kaçınacağız. Tahsirat konusuna girer bu. Bir de nahira <laughs> demeyeceğiz. Nahira <laughs> küçük dilden okunan bir harf oluyor o zaman. Orada harf olmadığına göre ne yapacağız? Ednai halktan yani nefes borusunun ağza açılan kısmında evvela vay sonra ha okunuyor. Bu şekilde okumaya çalışacağız. Ne hayra eh gibi böyle halidin gibi böyle sesi çıkmış olacak. Buyurun. Alu tilke izen kerretun hasirahem fainnema hiya zecru wa haydan faizahum bisahira bir daha tekrarla orayı faizah faizahum bisahira şimdi arkadaşlar ha ile ha harfi hem birbirine komşu mahraçtır, hem de ikisinin de sıfatı aynı. Aynı olduğu için de ikisini birbirinden ayırt etmek tabi kolay değil. Ee, mahracın tarifi neydi? Harfleri mahraçlarından bir başka harfe benzetmeden okumaktır. Şimdi orada ha-ha'ya benzeyeceği için çok, çok dikkatli olmak gerekiyor ha harfinde. Ee, ben bir defa imtihanda orası sorulduğunda nahi rah diye cevap verdim. Tabi komisyon memnun oldu. Çünkü orayı aceleyle ha ile okuyanlar varmış. Nahi rah diye. Ona dikkat etmek lazım. Onun için tekrar ediyoruz orayı son cümleyi. Fe bis sahira. Evet. Hal etake hadis Musa Hal uzatmalar mutlaka e, a sesiyle hangi a sesiyle inceltilmiş a sesiyle okumaya devam edeceğiz. Tekrar alalım. Hal etake hadis Musa Musa Hal hadis Musa Evet. Hal atank hadis Musa izadahu Rabbuhu bil vadil ve Bu bu evet. da harfi çok kalın ve çok e, ağır okunan sesi fazla olan harflerdendir. Bu, bu ve

Doğa ikisi de kalın ancak Ba harfinin kalınlığı vayından fazla olduğu için ee, o farkındalı göstereceğiz. Doğa Doğa değil yani Doğa Doğa onun kalınlığı biraz daha az. Evet Doğa. Vayin. Evet. Fakül hel belirle kalındır ve cehri şiddetlidir. ve kalgalelidir. Kalgale harfleri e, sakin oldukları zaman ama harekeli oldukları zaman da kalgala kokusu devam eder arkadaşlar. Onu gösterelim. Fe Evet. Fe kul hellek ile entezekke entezekke Bir daha tekrarlayalım. Fe <Sessizlik> فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى oh. Met tabi fazla yapmıyoruz. Ve asa yeter. Fekellebe yes ve asa Sümme edbera yes'a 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 gibi yapmıyoruz. Yes'a Tekrarlayalım. Sümme edbera yes'a Fehaşara fenada فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى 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 Ya <laughs> huşa Evet. Entum eshaddtu halqa Evet. Biraz aradan sonra tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah.